Evet sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar. Patara plajındayız. Villamıza yakın bölgelerden bir tanesi. Türkiye'nin en uzun plajı, hatta dünyanın sayılı uzun plajlarından bir tanesi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yaklaşık 12 kilometre. Yani burada isterseniz ileride kalabalıkta suya girebilirsiniz. İsterseniz çok sakin, kimsenin olmadığı yerlerde de suya girebiliyorsunuz. Arkasında da ufak tefek ağaçlar var. Altında gölge, piknik vesaire yapılabiliyor arkadaşlar. Burası antik kent de barındırıyor. Patara'nın girişinde antik kent var. Giriş ücretli arkadaşlar antik kent ve sahile. Normalde tek kişi 90 TL. Fakat müze kart alırsanız 60 TL'ye bir yıl boyunca buraya ve bakanlığın tüm müzelerine sınırsız giriş hakkı kazanırsınız. Yani 90 lira bir kere girmeye vermektense 60 lira verip sınırsız şekilde girebilirsiniz. Acayip, ben de şaşırmıştım. Gördüğünüz gibi gayet çok güzel bir yer arkadaşlar. Fethiye Kaş arasında bulunuyor. Kaş'a tabii ki Kaş ilçesine bağlı olduğu için daha yakın. Kaş'a 40 kilometre yaklaşık arkadaşlar. Havaalanı da Muğla Dalaman Havaalanı buraya yakın. Gördüğünüz gibi burayı tanıtalım istedik. Kaputaş vesaire çok güzel. Kaputaş'ı zaten videosunu çekmiştim. Çevrede güzel yerler var. Vakit buldukça buraları tanıtacağım arkadaşlar. Çünkü artık fotoğraflar çekildi. Villamız kiraya gidecek. Dikkat edilmesi gereken hususlar konusunda da tekrar bir video yapacağımı söylemiştim. Onu da yapacağım ilerleyen günlerde. Bu şekilde yerleri de tanıtacağım. Herkese hayırlı günler diliyorum. Takipte kalmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Saygılar arkadaşlar.